Ee, beş çarpı yetmiş altı.
Kes şunu baba.
üç yüz seksen.
Kendine güvenmiyor musun?
Hayır, matematiğim berbat.
Hayır değil. Bu sınavları geçecek, göreceksin.
Hmm.
Tamam hadi. Sorun nedir?
Bilmiyorum. Hiçbir şeye konsantre olamıyorum. Yani başım ağrıyor ve ellerim titriyor. Ayaklarım da ve...
Diş etlerin de mi ha?
Tamam yeter. Yarın okula gitmiyorsun.
Ne?
Bay Jeffries'e e-mail atıp hasta olduğunu söyleyeceğim. Dönüşmene çok az kaldı. Koca bir sınav haftasıyla nasıl baş edeceksin?
İmkansız. Bunun için çok çalıştım. Ben iyiyim.
Aa,
Baba!
aa, aa.
Baba!
Dan! Bes! Ah, belki okul daha güvenlidir.
A promise that I keep, I'll never share, I'll never speak. To my grave the secret goes. The beating heart, the beating heart of mystic creatures wandered far. Through these veins of WolfBlood flows. Through these veins of WolfBlood flows.
Bugün bunsuz hiçbir yere gitmiyorsun. Bu evdeki son şişe. Sakın onu kaybetme. Bu gece sana bir tane daha yapacağım.
Nedir bu?
Bu bir tür ilaç. Seni sakin tutacak.
Ih, berbat kokuyor.
Dinle, Maddy, bu işe yarıyor. Bir süre kendine dikkat etmelisin. Strese girdiğinde burnunun altına birkaç damla damlat, tamam mı?
Hey Matt! Ne oldu?
Ne? Ben iyiyim.
Dün gelecektin, gelmedin. İngilizce dersi.
Ah, evet. Özür dilerim. İşler biraz karıştı. İngilizce ödevi yarına, öyle değil mi? İstersen öğle teneffüsü yapalım ha?
Teşekkür ederim Matt, sen harikasın.
Aa, olamaz.
Ay, o da ne?
Hiçbir şey.
Berbat kokuyor. Mendil ister misin?
Hayır Şen, gerek yok.
Matematik sınavına hazır mısın bakalım?
Okanabe.
Burada.
Önümde bir hafta sonu varken, Tom
Burada.
Peterson. Smith.
arkamdayken ve tüm vücudum patlayacak gibiyken nasıl hissedebilirim ki?
Smith. Maddie.
Ne? A- affedersiniz efendim.
Waterman.
Buradayım efendim.
Şimdi herkes ders kitaplarını açsın.
Ateş basması. Ani acılar. Ağzında bıçak varmış gibi bir his.
Dün işlediğimiz konuyu bir kez daha gözden geçireceğiz.
Olamaz.
Kes sesini.
Pekala.
Eğlenceli olacak.
Rhydian.
Aa!
Sessiz ol lütfen Rhydian. Pekala, şimdi hepinizin bildiği gibi sınavlar matematikle başlayacak. Yani akşam yemeği zilinden hemen sonra. Yarın ilk teneffüsten sonra İngilizce var. Umarım fiillerin bütün hallerini iyice ezberlemişsinizdir.
Fazla endişeleniyorsun Thomas.
Ve haftayı
Öyle mi?
Hı hı.
cuma günkü fen bilimleriyle kapatacağız.
Buna hiç gerek yok. Bir planım var.
Aa, neşelen hadi Liam.
Buna altı gün yedi saat daha dayanabileceğimi hiç sanmıyorum.
Ne yapmalısın biliyor musun?
Evet, anlat bana, her şeyi yaparım. Ne yapıyoruz?
Ah. Dönüşüm öncesi zaman geçirmek için en çok işe yarayan şey tabii ki. Hareket!
Hey!
Maddy'yi gördün mü?
Pırasa çocukla çıkıp gittiler.
Ne, Radiant'la mı?
Sorun nedir ki?
Hiçbir şey. Emin misin? Radiant'la mı?
Anlıyorum. Küçük arkadaşın sana İngilizce sınavı için lazım.
Boş ver Jimmy.
Biliyor musun? Bence ders çalışmayı çok abartıyorlar.
Öyle mi? Tabii sende disleksi yok.
Belki de sen Thomas. Biraz daha farklı düşünmeye ne dersin? Konuşalım.
Merhaba Şen.
Kara, sen tam olarak ne yapıyorsun?
Oturmam sorun olur mu?
Hayır.
Bu gerçek olamaz.
Em, aslında Kara, ders çalışmam gerekiyor.
Evet, biliyorum. Birlikte çalışırız diye düşünmüştüm. <laughs>
Ha! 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 Nasılsın?
Daha iyi.
Ha! Ha!
Biliyorum, ailem ve başka şeylerim var.
Ha!
Sende olmayan bazı şeyler. Ama Üzgünüm.
Sorun değil.
Yani demek istediğim, benim yaşımda birileriyle bunları paylaşabilmek harikaymış.
Evet. Benim için de geçerli.
Çünkü bundan hep nefret ettim. Kendim arkadaşlarımdan saklamaktan.
Evet. Herkesin sırları vardır. Eminim Tom ve Shannon da her şeylerini paylaşmıyorlardır.
Benimki gibi sırları yok. Onlarla arkadaş olmaya devam etmek gerçekten mümkün mü diye merak ediyorum. Yani bizi ne kadar iyi tanıyorlar ki? Olamaz. Tom.
Ne oldu? Sakin olman lazım.
Hayır, onunla ders çalışacaktım ve on dakika içinde matematik sınavı var.
Aa evet. E, ben sana yetişirim.
Bize neler olduğunu anlatacak mısın?
Önemli bir şey yok.
Gidip onun yanına oturdun. Hadi ama lütfen Kara. Shannon Kelly mi?
Ne olmuş? Siz benim en iyi arkadaşlarımsınız. Buna şüphe yok. Ama mesele şu ki... Shannon Kelly'ye ihtiyacım var.
Neden?
Çünkü bence...
Bize her şeyi anlatabilirsin Kara.
Bence... Ben şeyden... Fenden iyi not alabilirim. Hadi ama bize boş kafalılar denmesinden bıkmadınız mı artık? Ben biliyorum ki fen derslerinde... Yani ben sınıfın inek takımı elini kaldırmadan da konuyu anlayabiliyorum. Neden elimi kaldırmayayım ki?
Dışarı. Bizim bazı prensiplerimiz var Kara. O kadar zekiysen bunu kendinde halledebilirsin.
Sınav kağıtlarının nerede olduğunu biliyorum.
Nasıl?
Dün Seth Patrick beni kavga ile ilgili şikayet ettikten sonra Jeffries beni çağırdı. Sınav kağıtlarını en alttaki dolaba koydu.
Ee, yani?
Senin karanlık odada bir fotoğraf makinen var. İki dakika bile sürmez. İçeri gir, kapıyı ben kollarım. Fotoğrafı telefonlarımıza yolla ve...
Tom! Çok özür dilerim, son anda hatırladım.
Tamam, önemli değil.
Hayır, önemli, önemli. Bu akşam size geleceğim, tamam mı?
Yardımını istemiyorum. Gerek yok, tamam.
Tom! Tamam o zaman.
Mary, ne yapıyorsun? Matematik sınavın yok mu senin?
Nihayet gelebildin Rhydian.
Pekala, herkes otursun. Tam olarak bir saatiniz var. Şimdi başladı. Kağıtlarınızı açabilirsiniz.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Yürüyün, panik yapmayın. Herkes sakin olsun lütfen.
Hadi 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 çıkalım çabuk, çıkalım buradan. Hey çocuklar hadi.
Maddy, geçti. Tamam mı?
Evet, sakin olun lütfen.
Sakin ol. Derin nefesler.
Rhydian Morris, başın büyük belada genç adam.
Bunu neden yaptın şimdi?
Şen.
Sen delirmişsin Rhydian Morris. Vaktini harcamayı umursamıyor olabilirsin. Bu başkalarınınki de harcayabileceğin anlamına gelmez.
Pekala, beni dinleyin lütfen. Çalışma odasına gidin ve bu zamanı iyi değerlendirin. Sen benimle baş öğretmeni görmeye geliyorsun.
Peki efendim. Görüşürüz Maddy.
Sen kendi işine baksana.
Ne?
Hemen insanları yargılıyorsun.
Senin konuşmaya hakkın yok. Tom'a nasıl davrandığına baksana. Kaç defa daha hayal kırıklığına uğratacaksın onu?
Bak, o hassas biri biliyorum ama bugün Tom'a bakıcılık yapmaktan başka işlerim vardı, tamam mı?
Pekala. Aramıza katılmaya karar verirsen bizi nerede bulacağını biliyorsun.
Bu harika. Jeffries pırasayı baş öğretmene götürürken ofisine gizlice girebilirsin. Tom, İngilizce sınavı.
Evet. Neden olmasın?
Merhaba Shannon. Okuldan sonra ne yapıyorsun?
Bunu neden bilmek istiyorsun Kara?
Belki birlikte çalışabiliriz diye düşündüm. Ne dersin?
Bak ne diyeceğim. Bu iyi bir fikir. Fen laboratuvarına doğru gidecektim.
Harika.
Hadi hadi. Unutma en alt çekmece.
Özür dilerim efendim. Paniğe kapıldım. Bütün sayılar birden önümde dönüyordu.
Dönüyor muydu?
Evet. Efendim. Dönüyordu.
Hmm. Belki de baş öğretmenin bunu bilmesine gerek yok.
Öyle mi?
Evet. Neden böyle yaptığını bir türlü anlamıyorum. Bu konuyu ailenle ayrıca konuşmam gerekiyor. İşte burada. Evet, güzel. Onlardan bunu imzalamalarını iste. Sonra birlikte bir değerlendirme yapalım.
Tabii efendim. Acaba nereyi imzalamaları gerektiğini gösterebilir misiniz? Çünkü bu çok karışık.
Aa, a, tabii tabii elbette. Hemen bir işaret koysam iyi olur. Bu atlattığın anlamına gelmiyor tabii. O alarmı harekete geçirdiğin için cezalısın.
Evet efendim.
Bu okulda hiçbir şey benden kaçmaz Rhydian. Kendine bir iyilik yap ve eğitimine odaklan.
Peki efendim.
Nereye kayboldun?
Birden ortaya çıktı. İkimizin de yakalanması anlamsız olurdu. Alabildin mi?
Aa, Bay Jeffries, biraz konuşabilir miyiz acaba?
Hı. Orada bekleyin Bay Morris. Seni görebileceğim bir yerde önde istiyorum Rhydian. Kay, Kara, Katrina. Bugün öğlen siz de Rhydian'la birlikte cezalısınız.
Ama neden efendim?
Küçük bir öğrenciye kabadayılık etmekten. Ayrıntılardan bahsetmemi ister misiniz? Ne oldu Kara?
Efendim, ben okuldan sonra fen laboratuvarında ders çalışmayı planlıyordum.
Anlıyorum.
Bu doğru efendim. Shannon bana yardım edecek.
Bu doğru mu Shannon?
Ben... Evet. Bu doğru efendim.
Aa, tamam. Pekala. Bu çok güzel. İkiniz için de. O zaman cezanı yarın çekersin Kara.
Merhaba.
Merhaba.
Bak, hmm, her şey için sağ ol.
Sorun değil.
Ne yaptığımı sormayacak mısın?
Yo, beni ilgilendirmez. Sırlara karşı değilim. İşe yarıyorlar.
Güzel. Sonra görüşürüz o zaman.
Peki.
Nasıldı?
Ah, nasihat işte. Fena değildi.
Gerçekten çok üzgünüm.
Önemli değil. Şimdi nasılsın?
İyiyim. Ama biraz ter atsam iyi olacak.
Ben cezalıyım. Bak, kendine iyi davran. Arkadaşlarına da. Ne de olsa onlar sadece insan.
Alarmın ötmesinin sebebi kimyasalları kilitlemeyi unutmaları. Bak.
Aha. Kara.
Hadi biraz gerçek bilimle uğraşalım.
Beni neden uyarmadığını hala anlamıyorum.
Hiç önemi yok. Tek parça halinde çıktın ve fotoğraflar aldın. Biraz rahatla Thomas. Fotoğraf makinesini ver, ben evde indireceğim.
Hadi oradan. Devam etmeme izin vermek zorundasın.
O burada ne arıyor?
Ben içeri aldım. Sorun mu var?
Evet, sorun var. O kulübün üyesi değil.
Oo, yani sen daha önce hiç üye olmayan birini almadın öyle mi?
Mesele bu değil.
Sanırım siz iki hanımın yalnız kalmaya ihtiyacı var. Sakın beni hayal kırıklığına uğratma.
Pekala, neler oluyor söyle.
Bu seni ilgilendirmez. Bu yüzden vazgeç, tamam mı?
Tom.
Hayır dedim Matt. Ben sana yaptığın her şeyle ilgili sorular soruyor muyum?
Aa, evet, hemen hemen.
Ama sen bana anlatmıyorsun değil mi? Rhydian geldiğinden beri çok garip davranıyorsun biliyorsun.
Sen neden bahsediyorsun?
Maddy, ben aptal değilim. Shannon da değil.
Peki. Seni rahat bırakayım. Meşgul olmalısın değil mi?
Tamam, görüşmek üzere.
Ve Kara Saskia'ya sıfır beden olduğunu söyledi. O kalçalarla hem de.
Yeter artık Katrina.
Geç kaldın.
Merhaba Rhydian.
Merhaba Rhydian.
Bu sabah sizden üç tane olduğuna yemin edebilirdim.
Pekala, biraz da bundan karıştır.
Yakalanırsak ne olacağı konusunda hiçbir fikrin var mı?
Merak etme. Lütfen bırak ben yaparım.
Şen.
Oo.
Ben işim bittikten sonra Bernie'nin yerinde sıcak çikolata ister misin diye merak ediyordum.
İşte kimyasal reaksiyon.
Ya da Kara'yla fen çalışabilirsin.
Harika değil mi?
Bu inanılmaz.
Ne demiştin Matt?
Bunu bir daha yapalım mı? Ama biraz hızlandırarak.
Ah, bunu yapmamamız gerekiyor. Dikkatli ol.
Bugün herkesin nesi var?
Ne? Kafayı yemiş olan sensin Maddie.
Sen en iyisi onu aldırma.
Bak, yeni arkadaşının neyin peşinde olduğunu biliyorum. Ama onu aldığı zaman senin yüzüne yine bakmamaya devam edecektir.
Kıskanç.
Evet. Bunun farkındayım Maddie. Teşekkür ederim.
Ne?
Ve Tom senin için o kadar önemli olsaydı onlardan biri yerine Tom'a yardım ediyor olurdun. Bu yüzden bu konuda bana nasihat çekme.
Bak bu aslında hiç hoşuma gitmiyor. Kimyasalları yerine koyar mısın lütfen? Şimdi. Sen bütün gün çok kabaydın. Tom'a, bana ve seni umursayan herkese.
Benim ne halde olduğumdan haberin bile yok. Hiç yok. Ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Temizlemeye yardım edecek misin?
Bayanlar ve baylar, artık gidebilirsiniz.
Rhydian, sence kim daha güzel? Bize karşı dürüst olabilirsin, sorun değil.
Bunu gerçekten cevaplamamı istiyor musunuz?
Elbette istiyoruz.
Kara! Çalışmayı bitirdin mi?
Fen sınavında A alacağım Rhydian Morris. Ve bu konuda kimin ne düşündüğü de hiç umurumda değil.
Ah, zeka ve güzellik bir arada.
Ah. Ah. Merhaba Shannon. Bu halde seni bırakmak istemiyorum. Shen! Ona yardım etmeliyiz. Tamam peki sen yardım getir. Çabuk. Çabuk.
Sen mi yaptın? Bugün iki oldu.
Hayır, gerçekten yangın var. Laboratuvarda Maddie ve Shannon.
Jeffries'i çağır.
Tom, şükürler olsun. Çıkar onları buradan. Hemen!
Onları kurtardın.
Shannon. Sen iyi misin?
Onu gördüm. Sandım ki... Bilmiyorum.
Sen iyisin, tamam. Artık bitti. Shannon, güvendesin. Güvendesin.
Artık Maddy'nin kim olduğunu bilmiyorum.
Ne demek istiyorsun?
Sana olanları anlattım.
Kafanı çarptın Shannon. Bir sürü duman soludun.
Ne gördüğümü biliyorum ben. Maddie mi?
Hayır Jimmy.
Hey bekle.
Buna gerçekten ihtiyacım yok, tamam mı? Benimle takılmanıza gerek yok. Ama bana bir iyilik yapın ve tavrınızı değiştirin. Benim hayatımda ne yapacağım beni ilgilendirir. O kadar.
Elbette öyle.
O kadar.
Ben ve Katrina düşünüyorduk da belki bu gece hepimiz birlikte çalışabiliriz.
Bana bir e-mail borçlusun. Okulun kahramanısın diye ne yaptığını anlatmayacağımı mı sanıyorsun?
Kime ne istersen söyle.
Evet, hayatında ilk kez İngilizce sınavında başarılı olman gözden kaçmaz.
Fotoğrafları sildim. İyi not alamasam da elimden geleni yapacağım. Evet.
Merhaba.
Merhaba Matt.
Tom, söylemek istediğim...
Biliyorum Matt. Çok iyi anlıyorum. Aa, o da ne öyle? Berbat kokuyor.
Zor zamanlarda işe yarayan bir şey.
Bir kurt adam iksiri değil yani.
Ne dedin?
Shannon'ın yeni teorisi. Dinle. Ona göre sen bir kurt adamsın. Oo!
<laughs> Bu da nereden çıktı?
Senin yangında dönüştüğünü gördüğünü söylüyor. Püf.